Hocam hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim.
Bugün Kudüs'ün tarihini, peygamberler bağlamında tarihini konuşacağız inşallah. Kudüs'e ilk defa hangi peygamber gelmiş, orada yaşamıştır ve bununla beraber diğer peygamberler bakımından nasıl değerlendirebiliriz?
Eyvallah. Ee, tekrar hayırlı ve bereketli ola inşallah. Peygamberler tabii ki bizim e, iman kriterlerimizden bir tanesi de peygamberlere imandır. Çok önemli bir şey. İlginç ve önemlidir. Mübarek ve mukaddes kelimeleriyle ilgili bir başlangıcımız olmuştu bundan önceki derste. E, böylesi bir yerde de peygamberleri görüyoruz sürekli. Peygamberler itibariyle mesela tefsir kitaplarımızda Hazreti Adem'in Filistin civarında yaşadığına dair bilgilerimiz var. Mesela ilginçtir ifade, ya Nuh'un selam olsun bütün peygamberlere zürriyeti diye değerlendirilir. İsrailoğulları e, konusu İsra suresi yanılmıyorsam ikinci ayette zürriyete men hamalna ma'a Nuh gibi. Ondan sonra belki de en önemli e, dönüm noktası olarak görebileceğimiz yerlerden e, bir tanesi Hazreti İbrahim peygamberle ilgilidir. İbrahim Aleyhisselam. Hazreti İbrahim'in Mezopotamya'da yaşadığını biliyoruz. Mezopotamya'da Allah-u Alem belki Fırat Nehri'ne yakın bir bölgede Ur denen bir şehirde, yani günümüz Irak topraklarında yaşıyorken Nemrud'un ki zulmünün de yaşandığı yerdir orası. Oradan ilahi ifadeyle ayet-i kerimede buyuruluyor Enbiya suresi yetmiş birde وَنَجَّيْنَاهُ وَلُوطًا, onu Lut ile birlikte kurtardık. İlel ardilleti barekna fiha lil alemin. Alemlere içinde bereket kıldığımız topraklara doğru kurtardık diye geçiyor ayet-i kerimede. Dolayısıyla Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın geldiği yer alemlerin, alemlere içinde bereket kılınan bir yer, bir bölgedir bu Kudüs ve çevresi. El-Halil şehrine gelmiştir Hazreti İbrahim. Çok önemli bu. Mesela ilahiyatçılar veya diğer dine, semavi dinleri kastediyorum, mensup olanlar da bu konuda herhangi bir ihtilafa sahip değildirler. Tamamen ittifak ederler. Hazreti İbrahim'in geldiği yerdir orası. Hatta Hazreti İbrahim Aleyhisselam oradan Mekke'ye gitmiştir. Kabe'yi inşa etmiştir. Daha sonra tekrar gitmiş, ziyaret etmiştir. Üç defa gittiği rivayet edilir Allah-u Alem İbrahim Peygamber'in. Ama gidip geldiği yer sürekli El-Halil topraklarıdır ve de Kudüs'e yakın bir mesafedir burası Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın. Mesela İsmail Aleyhisselam'ın Hacer annemizden doğduğu yer El-Halil topraklarıdır. Kudüs'e yakın olan yerdir. İshak Peygamber'in doğduğu yer yine orasıdır. Dolayısıyla peygamberler bağlamında işe baktığımızda belki de özet olarak şu cümleyi söylesek yeridir ama birkaç detaya da değinmek isteyeceğim. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerin istisnai üç dört tanesi hariç tamamına yakın yaşadığı yerdir Filistin toprakları, Kudüs ve civarı.
İbrahim Aleyhisselam başta olmak üzere. İbrahim'in şehridir orada. Selam olsun Hazreti İbrahim'e ve diğer bütün peygamberlere. Oğlu İshak peygamber. İshak peygamberin oğlu Yakup peygamber. Yakup peygamberin oğlu Yusuf peygamber bu topraklarda doğmuştur. Buralarda yaşamışlardır. Ancak Yusuf peygamberle ilgili bir istisna var. Hepimizin malumudur. Kardeşleri kuyuya attıklarında Kenan'da, yani Filistin topraklarında cereyan ediyor bu. Kuyudan çıkarılıp götüren kervan Mısır'a götürmüştür. Yani Filistin topraklarına doğru yönelen bu peygamberler bağlamında başlayan bu yürüyüş Hazreti Yusuf peygamberle birlikte çıkışın başlangıcını teşkil etmiştir. Ve Hazreti Yusuf'un işte hepimizin Yusuf kıssasından bildiği Mısır'da bakan olduktan sonra hani kardeşleriyle birlikte tanışma faslı ve akabinde babası Yakup Aleyhisselam'ı da oraya ailesiyle birlikte almış oluyorlar. Burada bir kesinti var artık peygamberler bağlamında bu topraklara dair bir kesinti var olmakla birlikte önemli. Yusuf Aleyhisselam Mısır'da vefat etmiş olsa dahi Yusuf Aleyhisselam'dan sonra soyundan gelen peygamberler itibariyle Hazreti Musa ve kardeşi Hazreti Harun döneminde Mısır'dan çıkış vardır. Bu çıkış yine Filistin toprakları istikametindedir. Yani Kudüs istikametlidir bu çıkış. İlginçtir. Mezopotamya'dan, Irak coğrafyasından hareket ilahi emirle Hazreti İbrahim'e bu topraklar istikametinde doğru işaret edilmiş, hedef gösterilmişti. Yine Mısır'dan, önceki Kuzeydoğu'dan da, şimdi Güneybatı'dan olan bu varlıkla ilgili istikamet tekrar Kudüs istikametine işaretle ilahi emir bağlamında geliyor. Maide yirmi bir yirmi altı periyodunda Ya kavmi duhulul ardal mukaddesete lleti keteballahu lekum, ey kavmim, Allah'ın sizlere girişini yazdığı, yani emrettiği mukaddes arza girin. Yani Yusuf peygamberle birlikte başlayan çıkış Nebi Musa ile birlikte tekrar başlamıştır. Arada peygamber Allahu alem yoktur. Öyle bir bilgimiz yok en azından. Dolayısıyla Nebi Musa ve Nebi Harun yine bu istikamette yürümüşlerdir. Yuşa peygamber halefleridir. Bu istikamette yürümüştür. İlk defa bu topraklara giren peygamberdir. Ama Kudüs'e girememiştir. Yuşa peygamberden sonra ismi verilmeyen Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde Talut kıssasında ifade edilen Nebi o peygamber döneminde yine girilememiştir. Talut döneminde girilememiştir Kudüs'e. Ya ama bu topraklardalar, yine bu civardalar. Talut salih bir insan, salih bir zat. E, Talut'tan sonra da Nebi Davud Aleyhisselam Kudüs'ün fatihidir. Nebi Davud'la Kudüs'e girmişiz. Nebi Davud'dan sonra oğlu Süleyman Peygamber Kudüs'tedir. Ondan sonra geldiğimizde bize yakın bir zamana, zaman periyoduna yaklaştığımızda Nebi Zekeriya, oğlu Nebi Yahya, Ali İmran'daki İmran ailesi, Meryem annemiz, Hazreti İsa Aleyhisselam bu topraklarda yaşamışlardır. Yine İsrailoğulları peygamberlerinden diyebildiğimiz başta Danyal peygamber olmak üzere birkaç tane peygamber daha bu topraklarda yaşamışlardır. Ya peygamberlerin hayatını Kudüs ve civarı topraklardan bağımsız okumamız neredeyse mümkün değil. Dolayısıyla bu bağlamda Hazreti Musa bu istikamette yürürken Tevrat nazil olmuştur. Nebi Davud bu topraklardayken Zebur'u, Zebur kendisine indirilmiştir. Nebi İsa bu topraklarda yaşıyorken İncil nazil olmuştur kendisine.
Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de yaşıyor olduğu halde ve Medine'de yaşadığı periyotta inen ayetleri itibariyle yine bu vahiyde bu topraklar, bu coğrafya yine ifade edilmiştir bol miktarda. Peygamberler kıssası, kıssaları bağlamında ve farklı noktalarda. Ama peygamberlerle ilgili şöyle bir şablon çizdi ki peygamberlerin çoğunun isminin geçtiği yer de orası. Hazreti Resulullah ise Mekke'deydi. Mekke'deydi ama İsra gecesi Hazreti Resulullah başka bir coğrafyaya yürütülmedi, başka bir coğrafyaya götürülmedi. İstanbul'a da getirilebilirdi, Grönland'a da götürülebilirdi, buzullara da götürülebilirdi. Hayır, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürüldü. Yani diğer peygamberlerin bir nevi merkezi, karargahı, kutsalı olan buraya Hazreti Resulullah da götürüldü. Elbette ki çok fazla hikmetlilik vardır buralarda ama bunlardan belki de Allahu alem diğer bütün peygamberlerin kutsalının teyidi. Hani Amener Resulü da la nufarriku beyne ahadin min rusulih diye okuyoruz. Onların kutsalının teyidi, evet tefrika etmeyiz. Onların yolunun teyidi artı İslam ümmetine kıyamete kadar Mescid-i Aksa'ya dikkat çekme olarak görmemiz gerekir ki öyle bir dikkat çekmedir ki o gecenin karanlığında dahi Mescid-i Haram'da bulunsanız bile Mescid-i Aksa'yı ihmal etmeme işareti olarak görülmelidir. Bu da peygamberler bağlamında bizlere işarettir inşallah.
Eyvallah. Hocam buradan az önce konusu geçti. Mısır'a gidiş periyoduna dair neler söyleyebiliriz?
Evet, bura aslında Filistin topraklarından çıkışın da başlangıcıdır bu. İşte Yusuf Peygamber'in kuyuya atılışı aslında yeni bir dönemin de başlangıcıdır. Bir kervan gelir, kıssada çok detaylı anlatılıyor mesela. Hepimizin aşağı yukarı iyi bildiği, aslında çocuklarımıza da anlatmamız veya öğretmemiz gereken ilk detaylı hikayelerden birisidir Yusuf'un kıssası. Çocuklarımıza bunu anlatmamız lazım. Küçüklüklerinden itibaren. Neticede çocuk Yusuf'un yaşadığı şeydir bu. Çocukken daha. Dolayısıyla bu bir takdir ilahiydi. Evet, Mısır'a gelindi. Kuyunun dibi yine karanlıklar. Bizim için umutsuzluk olmamalı. Evet, karanlıkların uç tarafında Mısır devletinin başına oturmak var. Var imiş meğer. Çok ilginç bir şey. Gerçekte böyle mi oldu? Evet, öyle oldu. Dolayısıyla Mısır devletinin başına oturulmuş olsa dahi, öyle o zamanın güçlü devletlerinden ki en önemli devletlerinden biriydi. Oturulmuş olsa dahi ibadet ve itaat, Allah'a isyan konusunda edep, adab, had çizgisine iyi riayet edilmelidir ki Yusuf peygamberden sonraki Firavun zulmü vardı ama Firavun'un zulmüne de boyun eğilmemiştir. İsrailoğulları tarafından sebat etmişlerdir. Direnmişlerdir. Çocuklar, yeni doğan çocukları kesiyorlardı, öldürüyorlardı ama direndi İsrailoğulları. Ama bu direnmek, bu sebat peygamber veya bir öndere kavuştuğunuz zaman, yani bir genişlik elde ettiğiniz zaman bunun nankörlüğü değil, bunun şükrü eda edilmelidir amelle. Yani düşünün, bütün baskılardan sonra Hazreti Musa gibi bir peygamber gönderiliyor ve bu peygamber Firavun'la mücadele ediyor. Ondan sonra Kızıldeniz'den geçtiklerinde Firavun boğulmuş olsun, Firavun'dan kurtulmuş olsunlar İsrailoğulları.
dört yüz yıllık bir periyotluk, bir periyottan söz ediyoruz. Bu kadar bir zulüm var. Bu zulüm bitmiş olsun, geride kalmış olsun. Rahata erdiğinizde Allahu Teala buyurun Kudüs topraklarına girin diyor. Arz-ı Mukaddeseye gelin de isyan edin. İsyan ediyorlar. Bu olacak bir şey değil. Aslında bütün bunlardan bize ders var. Hazreti Yusuf'un kuyuya atılmasından Mısır devletinin başına geçişinden. Hazreti Yusuf'tan Hazreti Musa'ya kadarki periyottan ve ondan sonra menzil nedir? Arz-ı Mukaddese'dir. Filistin topraklarıdır, Kudüs ve civarıdır. Ve buradan almamız, çıkarmamız gereken belki de en önemli derslerden birisi, evet Hazreti Musa'ya emir olarak ki onun dilinden biz ayetleri okuyoruz. Ya kavmi duhulul ardal mukaddese, ey kavmim Allah'ın sizlere yazdığı mukaddes arza girin. Ayetini biz Hazreti Musa'nın dilinden kavmine tebliği şekliyle veya ilahi emri tebliği şekliyle okuyoruz biz. Bu tebliğe kavminin cevabı şu olmuştu. İnne fiha kavmen cebbarin, orada cebbar bir kavim var demişti. Yani o günün İsrail'i var desek yeridir. İsrail şu anda cebbar, zalim. Len nedhulaha ebeden ma damu fiha. Orada onlar devam ettikleri müddetçe biz ebeden oraya girmeyeceğiz diyorlar. Yani Allahu Teala sizlere ikram etti. Firavundan kurtardı. Onu denizde boğdu. Size hedef toprak mukaddes arza girin dedi. Yapacağınız bu muydu sizin? Bu mu olmalıydı? Biz İslam ümmeti olarak bütün bunlardan çıkarsama yapmak durumundayız. Yani darlıktan sonra genişlik elde ettiğimizde o genişliğin hakkını da vermek durumundayız biz de. Ümmet olarak. Bu ufuk bizde inşa edilmezse bu bağlamda doğruyu, doğruya biraz zor erişmiş oluruz. Neticede tarih tekerrürden ibarettir. Bunlar ibret almak içindir. Geçmişte yaşanmış bir olay değil. Dolayısıyla İsrailoğullarının bu isyanı akabinde Hazreti Musa Aleyhisselam'ın büyük ihtimalle bir cezayı gerektirir ki mukaddes arza girmeyi reddetmenin cezayı gerektiriyor olabilir ki veya bir vebaldir ki Ya Rabbi diyor la emliku illa nefsi ve ahi, ancak kendi nefsime ve kardeşimin nefsine, Harun'un nefsine hükmedebilirim. Fefruk beynena ve beynel kavmel fasikin, fasık kavimle aramızı ayır diyor. Ceza gelecekse biz onlardan değiliz ya Rabbi diyor. Dolayısıyla ve ceza da geliyor, kırk yıl onlara haram kılınıyor. Neden girmiyorlardı oraya? Cabbar bir kavim var diye girmiyorlardı. İsrail var diye girmiyorlardı oraya. Şimdi bizler de İsrail var diye orada Kudüs'ü ihmal edersek acaba İsrailoğullarının cezaya çarptırılanlarının hak ettiği cezayı hak etmiş olacak mıyız? Mısır giriş ve çıkış periyodu tamamen derslerden ibarettir bizlere. Tarihte olmuş bir şey değil. İlahi bir emirdi o ama lokal değildi. Lokal olarak anlarsak Hazreti Musa'ya inmiştir şeklinde görürsek biz büyük yanılgıya düşeriz. Zaten Kur'an-ı Kerim'in bir özelliği bir konuyla ilgili anlatılan özel bir durumun hususiyeti mananın şumulüne mani değildir. Bundan dolayı evrenseldir. Özel bir durum anlatır ama mana şamildir başka olaylara da. Dolayısıyla Hazreti Musa'ya gelmiş olan bu emir sadece Hazreti Musa ile ilgili olmuş olsaydı Hazreti Musa'dan sonra Yuşa peygamber uğraşmayacaktı. Ondan sonra on tane lider var.
On lider döneminde uğraşılmayacaktı. Etti on bir göbek, on bir kişi. Ondan sonra ismi verilmeyen peygamber اِذْ قَالُوا لِنَبِيٍّ لَهُمْ kendi nebilerine dediler ki elem tara ilel mele'i min beni İsrail'e min ba'di Musa, İsrailoğullarının önde gelenlerini görmedin mi ki Musa'dan sonra اِذْ قَالُوا لِنَبِيٍّ لَهُمْ kendi peygamberlerine dediler ki diye başlayan Talut kıssası o peygamber döneminde de yürüyüş devam etti. Oysa yürüyüşün emrini Rabbimiz Hazreti Musa'ya tebliğ ettirmişti. Hazreti Musa, Yuşa peygamber, on tane lider, Samuel, İşmael, İşmail'dir bu peygamberin ismi, Allahu alem, kaynaklarımız öyle ifade eder. Talut ve Nebi Davud Kudüs'ü fethetmiştir. Dolayısıyla misyon olarak işe baktığımızda ilahi emirdir, peygamberi misyondur. Lokal değildir, geneldir. Bize de çıkan ders, evet, Kudüs'e gitmekten başlamak kaydıyla Kudüs'le ilgilenme hususu, özellikle Kudüs'le ilgilenme hususu bizim için bir misyon olmak durumundadır. Bu ilgilenmeyi şu veya bu gerekçeyle göz ardı edemeyiz. Allah muhafaza etsin, İsrailoğullarının içine düşmüş olduğu yanılgı, hatta hata ve de Allah muhafaza etsin o cezayı hak edip etmeme noktasına gelir miyiz? O soruları da her bir kişi kendisine sormuş olsun.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Bu haftada Kudüs'ü peygamberler tarihi bağlamında konuştuk. Önümüzdeki programda görüşmek üzere diyelim. Teşekkür ediyoruz tekrar.
İnşallah.